Merhabalar sevgili takipçilerimiz. İyi pazarlar diliyorum. Güzel bir pazar sabahı olsun efendim. Sevdiklerinizle ne yiyorsanız, ne içiyorsanız, çayınızla, kahvenizle, işte azıcık aşım, ağrısız başım dediğiniz o kahvaltı sofranızı kurduysanız eğer, geçin onun başına. Sevdiklerinizle birlikte huzur içinde bir sakin sakin kahvaltınızı yapın. Efendim, şimdi geçtiğimiz haftadan benim aklıma takılan bir olay var. Aklıma takılan bir olay değil de. Şimdi şöyle bir şey var sevgili izleyiciler. Bir çocuk ya da bir büyük ya da bir insan bir hata yapar mı? Yapar. Yapar. Çünkü hata insanlar içindir. Her insan hata yapabilir. Allah korusun öyle kötü hatalar var ki, öyle kötü hatalar var ki bir anlık dikkatsizliğiniz bazen hem kendinizle ilgili hem de karşınızdaki kişilerle ilgili çok vahim sonuçlar doğurabilir. Dolayısıyla hani bir trafikte küçücük bir dikkatsizlik birilerinin hayatına mal olabiliyor. Ya da işte ne bileyim evinizde yaparken, bir iş yaparken en ufak bir dikkatsizliğiniz hem size hem çevrenize hem evinizin ekonomisine e, sıkıntı verebiliyor. Ve peki hatanın bedelini kim öder? Hatanın suçuna göre, büyüklüğüne göre hatayı yapan öder, değil mi? Şimdi benim geçen hafta gördüğüm haberde hatayı yapan ödemiyor, ödeyemiyor. Hata yapan, yaptık kusura bakmayın diyor. Oluyor ya işte diyor, biz yaptık bu hataları diyor. Ama bir bakıyorsunuz o değil, bedelini başkası ödüyor. Neden bahsediyorum efendim? Evet, geçtiğimiz hafta bir gazetenin manşetinde çıkan haberi şimdi size paylaşacağım. Evet, kandırıldık, milleti mahvetsin diye bir laf vardı, hatırladınız mı? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan söylemişti bir zamanlar bunu. Kandırıldık, kandırdılar bizi. Milleti mahvetsin, ne olur kusura bakmayın, bakın bir daha olmaz. Kandırıldık dedi. Ama bitmedi. Bitmedi efendim. Geçtiğimiz hafta bir daha aynı şeyi söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Milyonlar perişan olduktan sonra ekonomide yanlış yaptığını kabul etti diyor. Ve Cumhurbaşkanı A K P grubunda bakın şu ifadeyi kullandı. Ekonomik sıkıntılar bizim yanlışımızla birleşince millet C H P'ye oy verdi dedi ve işte o yanlışlar ülkeyi şu hale getirdi. Bir, açlık sınırı yirmi bin liranın yoksulluk sınırı ise altmış beş bin liraya ulaştı. Yani ayda evinize altmış beş bin lira para girmiyorsa sizin aileniz yoksul demektir. Açlık sınırı da yirmi bin liraya, yirmi bin lira yoksa açsınız demektir. dört milyon emekli on iki bin beş yüz lira maaşla açlığa mahkum edildi. Sadece bu mu? Sadece gelen vuruyor, giden vuruyor emekliye zaten. Bankalara baktığınız zaman kredi kartlarından nasıl bu emekliye geçiririz diye bangır bangır ne yapacaklarını şaşırdılar.
Öbür türlü yazık günah ya. Vallahi yazık günah. Bakın adını söylemeyeceğim, ısrarla adını söyleyeceğim dedim ama söylemeyeceğim bir banka ki bunu çok banka yapıyor. Kredi kartı kullanıyorsunuz. Kullandığınız kredi kartlarını e, alırken ilk böyle müracaatta size böyle uzun uzun sayfalar imzalayın şuraları geçin falan diyor, imzalar attırılıyor. Onların arasında öyle şeyler var ki ve bir bakıyorsunuz sizin on bin liralık, on beş bin liralık, yirmi bin liralık kredi kartı limitiniz aa, gitmiş elli bin lira olmuş, altmış bin lira olmuş, yetmiş bin lira olmuş falan. Allah Allah diyorsun ki ay hoşuna da gidiyor. Şöyle yani hani harcamasam da bulunsun, e, elinin altında bir para olsun. Hani çok acil bir şey çıkarsa böyle bir şeyimin var olduğunu bilmek güzel gibi böyle kabarıyorsunuz. Ama onun için de başka bir olay daha var. Onu da söyleyeyim size. Daha önce de bu konuyu konuşmuştum. Onun içindeki olay sizin kredi limitiniz ne kadar yüksekse sizin harcadığınız para az da olsa sizden alınan oran o kadar yüksek oluyor. Bunu ben size söyleyeyim. Dikkat edin. Eğer fazla harcama yapmıyorsanız kredi limitinizi boşu boşuna yükselttirmeyin, yüksek tutmayın. Hatta ve hatta bankaya gidip kredi limitinizi e, fixleyin, haber verin ve deyin ki asla benim haberim olmadan yükseltemezsiniz demenizi rica ediyorum. Eğer bu konuda e, akıllı davranmak istiyorsanız, çünkü çok kötü kullanıyorlar. Bildiğiniz gibi değil. İstedikleri gibi kullanıyorlar. E, ama yani şimdi bir ülkenin Cumhurbaşkanı pardon ben yanlış yaptım diyorsa, diyorsa ve şimdi ben bu haberin detayını size okuyacağım. Olamaz böyle şey. Hata bir birisi yapıyor bir ülkede. Olabilir. İnsandır. Bakın ben size bir tek şunu söyleyeceğim. Kim yanlış yapar? Kim hata yapar? Hata yapan, yanlışı yapan çalışan insan. Bir şeyleri üreten, bir şey yapan bir insan. Bir insan bir şeyler üretiyorsa orada hata da yapabilir, yanlış da yapabilir. Ama onun ceremesini yine kendi çeker. Bir iş yerinde çalışıyorsanız, yaptığınız üretimden bir sıkıntı varsa onu sizin hemen maaşınızdan çat diye keserler mi? Keser. Ama işte burada öyle olmuyor. Burada bir değişiklik var. Bakın hemen size bunu göstereceğim, okuyacağım size. Erdoğan ekonomik sıkıntılar kimi eksiklerimizle ve yanlışlarımızla birleşti. Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diyor ki bizim eksiklerimiz de var, yanlışlarımız da var. İyi ama bunun ceremesini biz ödüyoruz. E bize de yazık değil mi Sayın Cumhurbaşkanı? Ya da saymayın, ne istiyorsanız öyle yapın. Ama yani bu ne? Bu ne demek? Devam edelim. Hatanın bedelini vatandaş ödüyor. A K P iktidarı döneminde özel son beş yılda ekonomideki kötü gidişat artarak devam etti deniliyor. Şöyle yapalım. Devam ediyor ve e, Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomide hata yaptıklarını işaret ediyor. Fatura ise her zaman olduğu gibi vatandaşa kesiliyor. Evet, A K P ekonomisinin faturası açlık sınırı yirmi bin T L.
Yoksulluk sınırı altmış beş bin T L. dört milyon emekli on iki bin beş yüz T L'ye mahkum oldu. on beş milyon kişi on yedi bin T L asgari ücret alıyor. Enflasyonda hedefler bir türlü tutmadı. Fahiş kira nedeniyle barınma krizi yaşanıyor. Hayat pahalılığından halk pazarda artıkları topluyor. İşsizlik on bir milyona ulaştı. Genç işsizlik rekor kırdı. yedi Merkez Bankası yedi kez e, efendim şöyle yapalım. Merkez Bankası Başkanı değişti. Şimdi Merkez Bankası Başkanı değişince <laughs> değişince bu işler hallolmuyor. Bunu bir kere söyleyeyim. Merkez Bankası Başkanı yapması gerekeni yapıyor geldiğinde. Ama yapması gerekeni yapması işte o iktidarın başındakinin hoşuna gitmiyor. Nereden başladı, nereden patlak verdi bu iş biliyor musunuz? Tam da buradan patlak verdi. Erdoğan'ın nas politikası yüzünden patlak verdi. Ne dedi? Ben e, bu faizleri yükseltmeyeceğim. Kesinlikle faizler yükselmeyecek. Kardeşim, senin ekonominde problem varsa, senin ekonominin o ekonomi masanın dört bacağı birbirini tutmuyorsa, üzerinde krizden her şey, bardaklar, çanaklar, her şey sallanıyorsa, sarsılıyorsa sen faiz arttırımına gitmek zorundasın. İki kere iki dört. Bu bir bilim. Bu bir terazi. Yani bu teraziyi böyle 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 yaparsanız bu terazi en sonunda kopar gider. Bu dengeyi sağlamak zorundasın. Ya bu taraftan ya bu taraftan. Ondan sonra işte aman efendim işte dolar yükselmesin diye biz para e, verelim. Şunu yapalım, bunu yapalım. Sonra da aa olmadı. Değiştirin Merkez Bankası Başkanı. Kardeşim ne yapsın? Merkez Bankası Başkanı da bir şey yapmıyor. Hatta ben size başka şey söyleyeyim. Hani e, Maliye Bakanı da hani arada sırada çıkıp böyle bize açıklamalar yapıyor ya. İnanın o yaptığı açıklamalara kendisi de inanıyor mu acaba? Vallahi billahi buradan soruyorum. Lütfen Sayın Bakan, lütfen, lütfen söyleyin. Bu yaptığınız açıklamalara siz inanıyor musunuz? Bittik, bittik. Sonuna geldik artık, bittik. Ne zaman ne oluyor diyeceğiz. Ne zaman ne yapacağız biz şimdi diyeceğiz. Hata yapan hatasının bedelini ödemezken onun ceremesini bizler çekiyoruz. Gidiyorsunuz çarşıya, pazara, bir yere. Bir şey alacaksınız, sana karşınızdaki diyor ki üç yüz lira. Ay ne yapıyorsunuz diyorum, üç yüz lira olur mu bu? Ne yapalım diyor, böyle istersen. Buyurun. Neden böyle oldu? Neden birçok insan birçok e, fazla yaşamından feragat etmedi, etmek zorunda kaldı, özveride bulunmak zorunda kaldı? Bir şöyle kendinize sorun. Lütfen kendinize bunu sorun ve artık buna dur demenin zamanı geldi. Ha, nasıl geldi? Ne şekilde geldi dur demenin zamanı? Öyle sokaklara dökülerek, e, etik olmayan şekillerde değil. Yapılması gerektiği şekillerde. Çağdaş ülkelerde halk nasıl kendine dikkati çekiyorsa şöyle bir araştırın bakın. Aynen öyle. Bir örnek vereyim. Bir ülkenin birinde şeker fiyatları acayip patlıyor. Öyle bilinçli bir halk var ki, öyle bilinçli bir halk var ki şeker fiyatları patladığı zaman ki hepsi kesiyorlar şeker almıyorlar.
Almayınca kendiliğinden tıkı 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 iniyor. Ama biz de şeker fiyatları artsa biz ne yaparız biliyor musunuz? Biz millet olarak ne yaparız? Sorun bir kendinize, doğru mu değil mi diye. Biz şeker alıp stoklarız, bunun fiyatı daha fazla artar, biz daha çok kâra geçelim diye. İşte hata nerede? İşte bunun cevabı da tamamen sizde. İyi pazarlar efendim. Hoşça kalın.